Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, yeniden bir gurk tavuk ve civcivleriyle beraberiz. Evet arkadaşlar, bu tavuğumuzun aslında gurk yatma hikayesi farklı oldu biraz. Aslında daha önceden başka bir tavuğumuzu gurk yatırmıştık, siz de biliyorsunuz. Hatta daha önceki videolarda çekimini yapmıştım. Ama o tavuğumuz ne olduysa son bir hafta, yani bir hafta önce işte yumurtaların üzerinden kalktı ve bir daha da yatmadı arkadaşlar. Şanslıyız ki kümesimizde işte Hint kırmalarından bir tanesi de gurk düşmüştü arkadaşlar. Bu yüzden olduğu yere sadece diğer tavukların rahatsız etmemesi için kapadım ve diğer tavuğun terk ettiği yumurtaları aldım. Bu tavuğumuzun altına ekledim arkadaşlar. Zaten on adet yumurta vardı. Ee, dokuz adet civciv çıktı arkadaşlar. Aslında on adet civciv çıkmıştı ama bir tanesi maalesef e, tavuğun altında ezilmişti. Yani aslında on tane de on yumurtadan onu da çıkmış. Ve diğer tavuk da e, on beş adet yumurta vardı. üç tanesi dölsüzdü. on iki adet civciv çıkacaktı. Ben emindim. Diğer tavuk da yumurtaları terk edeceği zaman maalesef iki tanesini de kırmış. Ne olmuş anlamadım ama ikisinde de civciv vardı maalesef arkadaşlar. Ondan sonra dediğim gibi on iki adetten on adet civciv, yani on adet yumurta kaldı. İşte on adet yumurtayı da bu tavuğumuzun altına ekledim. Ve on adet yumurtadan aslında onu çıktı dediğim gibi ama bir, maalesef bir tanesini ezmiş. Ve böylelikle şu an altında dokuz adet civciv var. Sizin de gördüğünüz gibi e, tabii ki hepsi Hint kırması. Siyahlar hariç. Aslında siyahlardan iki tanesi hariç. İki tanesi astrolop tavuğumuzun yumurtasından. Yani astrolop horozumuz ve tavuğumuzdan. Geri kalan şu gördüğünüz beyazlar hep Hint kırması arkadaşlar. Hepsi tamamen Hint kırması bu çıkan civcivlerin. Beyaz olanların daha doğrusu. Dediğim gibi siyahlar dışındakiler. Beyazlar e, daha doğrusu sonradan herhalde kahverengiye dönüşür diye düşünüyorum ya da kırmızı tonlarında. Çünkü tavuklarımızda beyaz var ama çoğunluk beyaz değil ama horozumuz, Hint horozumuz beyaz biliyorsunuz ve Hint kırmalarıyla beraberdi o Hint horozumuz. Bu yüzden çıkacak tavuk mu horoz mu artık ne olur bilemiyorum bu civcivlerimiz. Hepsi de Hint kırması arkadaşlar. İleride nasıl e, bir renk alacaklarını hep beraber görürüz. Tavuk mu horoz mu olacaklar. Dediğim gibi hepsi de Hint kırması bunların. Bakın. Yani yavaştan tavuğumuzun altından çıkarmaya çalışıyorum size görmeniz için. Dediğim gibi siyahlar dışında kahverengilerin hepsi de Hint kırması. Sizin de gördüğünüz gibi.
Tabi altına bir, bir tane daha siyah olacak arkadaşlar. Onu almaya çalışıyorum. Evet, o da geldi. Evet, gö- size göstermek istiyorum bakın. Bu ve yan tarafta gördüğünüz siyah. Bunlar astrolop tavuğumuzun yumurtasından. Zaten ee, bir dahaki gurk tavuk yatarsa astrolop tavuğumuzun yumurtalarını toplamaya karar verdim arkadaşlar. Yalnızca onun yumurtalarından ekleyeceğim. İnşallah. Bakalım yumurtlamaya başlarsa. Bu aralar yumurtlamıyor. İnşallah yumurtlarsa onun yumurtalarından ekleyeceğim. Dediğim gibi beyazlar ve şu kahverengiler hep Hint kırması arkadaşlar. Ama tabii beyaz horoz beyaz olduğu için hep bu tonda çıkmış ama beyaz kalacaklarını sanmıyorum. Zaten bu fark ettiyseniz kahverengilikler var. Tavuklarımızın çoğu zaten şu anki gurk tavuğumuzun renginde. Bu yüzden hepsi de Hint kırması arkadaşlar. Bakalım nasıl tonlar, nasıl tonlarda olacak, nasıl büyüklükte. Biliyorsunuz Hint kırmaları çok iri yapılı ve ağır oluyorlar arkadaşlar. Evet, bu astrolop e, sanki simsiyah olmayacakmış gibi gri, gri olabilir mi acaba, kül rengi falan. Ama emin değilim. Astroplar sonradan kapkara oluyor zaten. Bekleyip göreceğiz. Biraz fazla e, böyle e, beyazlığı fazla var ama bilemiyorum tabii ki. Sonradan kapkara bir şey oluyorlar. E, bu da Hint kırması arkadaşlar, bakın. Zaten dediğim gibi bu tonda çıkanların hepsi Hint kırması. Tamamen Hint kırması eklemiştim tavuğumuzun altına. üç adet astrolop vardı zaten, o dediğim gibi on yumurtadan e, dün çıkım dün on başladı ve o siyah civciv maalesef astrolop yumurtasındandı ve o da dediğim gibi annesinin altında ezilmiş arkadaşlar. Sağlık olsun. on yumurtadan dokuzunu kurtarmış olduk. İnşallah sağ salim bir şekilde büyürler arkadaşlar. Son bir kez şöyle bir annelerinin altında sizlere göstereyim. Bakın nasıl yatıyorlar. Havalar da ısındı çok şükür. Artık hiçbir şekilde soğuktan kaybetmeyiz arkadaşlar civcivlerimizi. Evet arkadaşlar, umarım bu videomuz hoşunuza gitmiştir. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.